Tevbe 56 Kırık Meal. Ve yahlifune, yemin ederler kime? Billahi, Allah'a. Ne diye? İnnehum, şüphesiz onlar kimdendir? La minkum, elbette sizdendir. Ve mahum, halbuki onlar olmadı kimden? Minkum, sizden. Velakinnehum, lakin onlar kimdirler? Kavmun, bir toplumdurlar. Öyle toplum ki yafrakun, korkmaktadırlar. Ve yahlifune billahi innehum la minkum ve ma hum minkum velakinnehum kavmun yafrakun. O münafık olanlar Allah'a yemin ederler ki gerçekten kendileri elbette din konusunda sizdendirler. Halbuki onlar kalplerinde iman bulunmadığı için sizden değildirler. Lakin onlar öyle cesaretsiz bir toplumdurlar ki sizin müşriklere yaptığınızı onlara da reva görmenizden sürekli korkmaktadırlar. Bu yüzden de takiye yoluyla Müslüman olduklarını gösterip yalan yeminlerle sizi buna inandırmaya çalışmaktadırlar.